Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Zamana rehin kalmak. Üzüntünüz canlı ise o zaman dönem, o gün, o saatler kesinlikle geçmez. Çünkü üzüntü odun ateşi gibi, alevi gibi sizi yakıp kavurup yok eder. Bunun adına zamana rehin kalmak diyorum. Çünkü insan yaşadığı şeyler parça gibidir, insanı yönetir. Lütfen telkin yapın kendinize. Hayatınıza, o anınıza şekil, o ana yön verin. Küçük dokunuşlarla. Lütfen, bu sizin elinizde. Çözüm sizsiniz. Her şey size bağlı. Düşünce mıknatıs olur, kaderini yazarsın. Lütfen düşüncenize çok ama çok dikkat edin. Temiz ve güzel, pozitif, güzel düşünmek için peki ne yapıyoruz? Zamana rehin kalmamak için zamana ve karşılaştığınız şeylerin sizi yönetmesini istemiyorsanız elinizin tersiyle üzüntünüzü, sıkıntınızı, stresinizi rafa kaldırıp kenara itip lütfen o anınıza şekil verin. Zamana rehin kalmadan hayatın size sunduğuna bir tuğla daha ilave ederekten güzel ve temiz, tertemiz düşünmek için var mısınız? Tertemiz düşüncenin size şekil verdiği, renk kattığı, hayatın içinde soluduğunuz nefesinizin size katma değer sağladığı çok güzel bir dünya diliyorum. Sevgiyle kalın.